İzmir'in Bayraklı ilçesindeki bir okul müdür yardımcısı olan Nilay F., dördüncü sınıf öğrencisi kız çocuğunu diğer öğrencilere kötü örnek olacağı gerekçesiyle başörtüsüyle okula almamış.
4. sınıf öğrencisi NH okula geldi başörtüsünü takarak. İlk tepki müzik öğretmeni Ercan P'den geldi. Ercan P, NH'den başörtüsünü çıkarmasını istedi.
İlkokul müdür yardımcısı iddiaya göre dördüncü sınıf öğrencisinin başörtüsü takmasından rahatsızlık duydu.
Okul müdür yardımcısı Nilay P öğrenciyi okula almayarak ve diğer arkadaşlarına kötü örnek olacağını belirterek bu kulübede saatlerce bekletti ve ailesine haber verdi ve çocuğunuzu gelin alın dedi.
Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir? 28 Şubat algısı bazı yerlerde halen devam ediyor gibi hocam.
Evet, devam ediyor tabii yani. Hani geçen haftada işlemiştik, pişman olmadılar ki özür dilesinler.
Evet.
Bu insanlar şimdi dördüncü sınıfa giden bir çocuk on yaşlarında, 9-10 yaşlarında bir çocuk. Birkaç sene sonra zaten örtünmek kendisine farz olacak.
Evet.
Daha evveliyatından alışması için anne babası tabii kapalı göndermişler okula. Yani siz demokrasi sisteminde demokrasiyi göya uyguluyorsunuz. Nasıl kötü bir örnek olacakmış ki bir insanın kendi seçimi, seçtiği şekilde giydiği kıyafeti nasıl kötü bir örnek olacakmış yani? Ya bu ırkçı yaklaşım gibi çirkin bir şey ya. Başörtülünün kötü örnek olması ne demek yani? Yani bu bütün Müslümanları ele almak giden bir laf yani. Demek ki başörtülü olan birisi kötü örnek oluyor. Yani bu kadın bütün Müslümanları karşısına alıyor demektir. Bütün Müslümanlar kötü örnektir demektir yani. Nerede bir başörtülü? Soruyorum peki o müdür yardımcısına. Başörtülü kadınların çocuklarını okutuyor musunuz? Okutuyorsun. Okutmayın o zaman. O çocuğu almak için gelecek. Çocuğun ne kadar başı açıksa da annesi kapalı bir şekilde gelecek. Kötü örnek. Kötü örnek. Siz bu devlette yaşamayın. Bu devletin reisinin hanımı başörtülü. Kötü örnek yani.
Evet.
Bir sürü milletvekilinin, bakanın hanımı kapalı. Kötü örnek. Yani saçmalıyorlar, tamamen saçmalıyorlar. Bunlara iyi bir ceza verilmeli. Bunlar yani geçen hatta duyduk. 28 Şubat'ta o şeyini almak, neydi o ödülünü mü artık karnesini mi almak için çıkan çocuğu oradan indiren müdürlerin hala vazife yaptığını, belirli yerlerde iş yaptığı önümüze çıkıyor yani.
Bu tabii biraz da Müslümanların güzel ahlakını ki biz böyle saçma sapan şeylerle uğraşmıyoruz. Kimseyle saçma sapan bir dava gütmüyoruz. Manası ne kadar ortaya çıksa da bu hadsizlere haddini bildirmek gibi de bir vazifemiz var. Bu hadsizliktir yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Sen ne terbiyesiz bir insansın. Başörtülü gelmesi diğerlerine kötü örnek olacakmış. Neyine kötü örnek oluyormuş? Başörtülü bir ecdadın torunlarıyız biz ya. Siz bugün başınızı açtınız, Allah'tan korkmadınız. Allah size hidayet etsin diyoruz biz yani. Bu kadar da işi azıya alıp İslam'a hakaret etmelerine izin verilmemeli bu insanların. Bu insanlar bırak öğretmen olmuşlar, kalkmış müdür yardımcısı olmuşlar. Bu makamlardan bunlar indirilmeli yani. Bunlar bizim çocuklarımıza ne verebilir ki bu akılla? Bu ırkçı bir yaklaşım tarzı ya. Bunun daha bir ötesi ırkçılığa götürür insanı yani. Başörtülü olmak herkesin hür hakkıdır. İsteyen başörtülü olur, isteyen olmaz. Yani senelerce bunun karşısında durdular. Başörtülü birisi meclise giremez, şu olamaz, bu olamaz. Hepsi oldu elhamdülillah. Hepsi oradan o yolları geçtik Allah'a şükür. Şimdi de kalktılar, başörtü sorunu biz çözdük diyorlar. Yani düne kadar başörtülü hiçbirisi olmaz diyenler. Ama bu kadar komikler yani. Bu kadar komikler. Kemal Kılıçdaroğlu öyle söylüyor. Başörtüsünü ben çözdüm diyor. Ben dedim de oldu diyor. Yani bu kadar nasıl size söyleyeyim? Yani hani tükürseniz tükürüğünüze yazık. Konuşsanız sözünüze yazık, vaktinize yakın. Bu tip bir insan bunlar. Yani ne yaptıklarından utanıyorlar, ne çekiniyorlar. Bunlara ceza vermek lazım. Yani böyle artık müsamahanın vakti biraz geçmiş olması lazım. Bu hadsizliği bunlar yapamamalı. Yani bir devlet ki reisinin hanımı kapalıdır. Çoğu bakanlarının kapalıdır. Her yerde kapalı olmak serbesttir, izinlidir. Bunun üzerine kalkıp hala bu kadar pervasızca, hadsizce, terbiyesizce bir yaklaşımda bulunan kadının cezası kesilmeli ya. O makamlardan gitsin çöpçülük yapsın.
Görevinden alındığını biliyoruz hocam.
Tabii alınmış mı? Ha işte bu kadar ya.
Görevden alınmışlar, evet. Müdürle beraber, evet.
Bu kadar ya. Bu kadar ya. Böyle terbiyesizlik mi olur?
Görevden alınmışlar.
Gitsin sokakları süpürsün. Öyle işler versinler onlara. Çocuk yetiştirmek senin ne haddine? Sen kendini yetiştirmemişsin ki çocuğu yetiştiresin. Hadsizlik yani, bu başka bir şey değil.
Bir sohbetinizde anlatmıştınız hocam. Siz de 28 Şubat mağdurlarındansınız.
Tabii ya, 28 Şubat herkese zarar oldu.
Evet.
Bize de zarar oldu. Biz de o zamanlar medresede okuyorduk.
Evet.
Nasıl okuduk? Yani medresemizde 28 Şubat mevzusu olduktan sonra Ecevit dönemi başladı. Ecevit döneminde hepsi yasaktı, hepsi kapalıydı yani. İşte kız Kur'an kurslarını dahi silahla bastı asker. Kadınlara silahın namlusunu dayayıp ittirmeler falan filan oldu burada Sapanca'da kurslarda. Kadın kursunda hem de yani. Biz de o dönemlerde tabii ilmi elden bırakacak değilsin. Yani birileri cahilane bir yaklaşımda bulunuyor diye biz ilmi çöpe atacak değiliz. İlmi elden bırakacak değiliz. Tarihte de çok oldu bunlar. Alimlerimiz uğraştılar. Elhamdülillah Allah da bize öyle bir yol çizdi yani. Medresemizde yine gizli saklı okuduk. Akşamları okuduğumuz binada kimse yok havası veriyorduk tabii. Akşamları tabii ışığı yaktığın zaman dışarıdan gözükürse etraftakiler anlayacaklar. Bir de bizim Müslüman kardeşlerimizde bir alem bu, yani güzel müesseselerin komşuları olanlar aslında yardımcı olmaları lazımken hocanın veyahut da birisine bir şeyine takıyor kafayı. Gidip en başta o şikayet ediyor.
Evet.
Öyle bir havaları var. Şikayet etmesinler diye biz akşam kursa girer, akşam çıkardık izinlerimize. Kursun normal <laughs> kapısı var. Biz arkadan avludan atlayıp giriyorduk. Sonra işte akşamları şey olmasın diye ışık yaktığımız zaman dışarıdan gözükmesin diye bu pencerelerin önüne battaniye asardık. Battaniye iyice tamamen kapatıyoruz.
Karartma.
Işığı açtığımız zaman dışarıdan belli olmasın yani. Ki deprem olduğu zaman da biz şeydeydik. Medresedeydik yani. 99 depremi olduğu zaman. 99'dan önce oluyor tabii bunlar. Medresemizdeydik o vakit. Düşünün, medresede deprem olmuş, algımıza bakın yani. Ya çıkarsak bizi görürler mi görmezler mi düşünüyoruz.
Ya.
Arka kapıdan çıkalım diyoruz yani yine. Allah Allah. Deprem olmuş, evler yıkılmış, millet canından olmuş. Biz hala medreseden çıkacağız, talebeler sallanıyor. Nereden çıkalım? Bizi görürlerse bir de şeyi var bizde. Öyle çıktık. Arka kapıdan çıktık yine <laughs> dışarıya canımızı kurtarmak için. Velhasıl yani düşün, ne yapıyoruz biz? Kur'an-ı Kerim'i, hadisi şerifi anlamak için ilim öğreniyoruz. Yaptığım suçumuz bu yani. Bu suçtan dolayı gizli saklı okumak mecburiyetinde bırakıldık.
Evet.
28 Şubat'ın sonuçları. İşte bu algı, bu kötü örnek olacak diyen algı bunların algısı. 28 Şubat'ın faillerin algısı hala belirli çevrelerde var yani. Var. Ama devletimiz işte böyle yapması lazım. Hemen meslekten men. Çünkü sen haddine değil, hakkın değil, kapasiten de yok senin yani. Sana versinler bir süpürge, sokakları süpürsen. Öyle yapılmalı.